Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya bu Instagram neden böyle bir şey yapıyor ben anlamadım. Garanti Bankası'nın arkadaşlar siber saldırı değildi.
Çok naz yapıyor hocam.
Ortağı bulunduğu merkezine sıkıntılar vardı. Yakında göreceksiniz, hepsini tek tek yaşayacaksınız. Carla sor soruları.
Hocam Adalar Fayı bugün 50 tane Adalar Fayı sorusu geldi. Adalar Fayı ne oldu?
Her zaman olduğu için
Söylemiştim. Açıyorum. Hollanda lap tavşanın daha değerli bilgilerimiz var yani burada. Açalım. Şimdi düzgün. Marmara Denizi. Şimdi depremin olduğu yer. Ay şeyi de yazmak lazım. 2 dakika fay hattını açmam lazım da neyse dur bakayım. Neyse vazgeçtim. Tamam. Şimdi bu sanal fayın geldiği alanda böyle bir yer var. Şuradaki bir boşlukta ben deprem bekliyorum. İkincisi buraya kadar ineceğini söylemiştim. Şöyle de bir fay hattımız var. Adalar fayının orası buraya kadar, yani buraya kadar kırılacak anlamına gelmez. Bunu unutun. Çünkü Adana kadar hayırsızsa, sivri ise burada o kadar boş bir tane ölü fay var. Ha, zaten buraya kadar, buradan boydan boya buraya kadar küçük irili ufaklığı daha önce Carullah'a da yollamıştım. Siz de bakmıştınız. Buradaki bütün fayları kırdı zaten. Hani 99 depreminde bunlar kırıldı. Bir tek buradan buraya kadar. Bak Esenyurt önü depremin kırıldığı yer bura. Buradan buraya kadar bir fay var. 27 kilometre. Bunun da iki parça halinde olduğunu görüyorum. 10 kilometre kırılır. Ama bak buradan buraya sarkıyor olay. Buradan Yalova fayımız var. Birazdan göstereceğim. O fay, bir saniyede bekleyin. Fayı da getirdim. Sanal faylarla gerçek faylar arasında belirginlik. Buradan başlayarak buraya, buradan başlayarak buraya doğru giden faylar var. Daha önceki o fay haritası sende var biliyorsun. Birçok parçalı kırığın olduğu yerler. Şimdi 1, 2, hop buraya kadar ki 3. Kırılmayan parça bu tarafa doğru 12. O da 5.4, 5.7 arasında bir şey yapar. Bu tarafa doğru geldiğinde biraz korkutabilir, 6-5'e kadar çıkabilir. Burada ise 6-4'ü kesin. Net. Anlattık mı adalar fayını? Yani Marmara faylarını. Balıkesir'e Biga'ya gitmedik. Yalova'ya kadar gittik, yeter. Ya neden Marmara? Hala hakikaten bütün Türkiye'de bunu soruyor sana. Neden Marmara? Herkes burada oturuyor diye mi?
Doğuya kaydı, oraya kaydı, buraya kaydı. Ya kaydıysa onlara sorun abi. Bana sormayın. Ben bak sana kırılacak yeri gösteriyorum. Doğuya kaydı, batıya kaydı. Ne dedim sana? Ya beni ciddiye almıyorsun ya ötekilerle karıştırıyorsun. Mehter takımı gibi. İki ileri, bir geri. İki ileri, bir geri. Marmara, Kuzey Anadolu fay hattı denize girdi mi iki ileri bir geri yapar. Bu kadar. Doğuya mı kaydı? Ne oldu doğuya kayacak? Tamam, Mecele'ye doğru gidiyor zaten. Bu başka bir fay. Kuzey Anadolu'nun güney kanadı. Tıpkı Maraş'tan sonra Ölüdeniz fayına, yani İsrail üzerinden Akabe'ye kadar gidecek fay gibi.
Presesyonun etkisi kaç günde olacak demek istiyor bence.
Yani normalde 12 bin yıl gider, 12 bin yıl geri gelir. Bayağı bir var yani. Bana göre takla atmayı soruyor herhalde o tehlikeli dönemlere. Şimdiden itibaren 11 yıl içerisinde olacak inşallah. Allah ömür verirse.
Bu takla atma süreci 2 hafta falan mı sürecek hocam? 2 haftada mı dünya dönüş yapacak?
Dönüşüm 13 ila 17 gün sürüyormuş. Daha önceki moment değişimleri, tensör değişimlerine baktıklarında katman kırıklarından herhalde hesap ettiler. Çünkü benim o kadar oralara gidecek vaktim olmadı. Ama bizdeki kömür katmanlarıyla Baltıklardaki amber katmanlarını ben de gördüğümde aklıma gelen benim de kademe kademe evet 14-17 günde olacak şeklinde, fakat hırpalayıcı olacak. Neden olacak? Bir anda bir değişim, fakat geri gel git, geri gel git, o sular yatışıp yerine dönene kadar öyle bir süre yani.
Eyvallah hocam. Hocam elektrik kesintileri olursa nükleerler patlar mı demiş.
Nükleer santraller ne üretiyor? Elektrik üretiyor. Ulusal elektrik şebekesinde bir arıza, yani enterkonnekte sistemde, dünya enerji sisteminde bir arıza olursa ne olur? Enerjiyi deşarj etmek için bir sıkıntı yok. İletmekle ilgili sıkıntı var. Yani ürettim, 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 gazları ürettim, şiştim, aktaramıyorum, yani gaz çıkaramıyorum. Böyle değil olay. Öyle değil o olay. Yani elektrik kesintileri sırasında Sadece enterkonnekte sistemde geri deşarj veya upgraded dedikleri direkt boşalma, sıfırlama akımı olmazsa hiç kimseye bir şey olmaz. Olursa zaten o rüzgar enerjisi diye bildiğin, güneş enerjisi diye bildiğin santrallerin tamamı zaten baştan yok olur. Nükleer santrallerin 398 tane kurulu nükleer santral, 76 tane de kurulmakta nükleer santral var. 398 tane nükleer santralin 290 küsürü 60 yılından, 1963 yılından eski. Dolayısıyla Mezamor dahil olmak üzere Bulgaristan'da olanlar da dahil, Almanya'nın, Avrupa'nın göbeğinde de olanlar dahil yarı kapatıldığını düşünüyorum. Hepsi tamamen kapatılmamış. Zaten tehlikeli.
Arjantin depremi ve Şili'deki suların çekilmesi hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Etki tepki meselesi. Yaklaşık 28 milyon megatonluk TNT ya da 14 bin Hiroşima bombasının eşdeğeri şeklinde bir enerji açığa çıkıyor. Bir de tepende bak anlattım ya biraz önce. Deprem tepende oluyor. Tependeki depremde oluş bu tarafı ekstra et. Şili'de tabii ki sular çekilecek. Bunun baskısıyla Şili depremleri de olacak ama bunun ucu Selçuk bana sormuş, izdüşüm yaptım. Türkiye üzerinden de geçen bir hat var diye. Vallahi doğru hat. Ama o depremsellikle ilgili ley hatlarıyla ve izdüşümleri yuvarlak küre dünyadan yapabilirsin. Yani dünyayı Selçukçum düz olarak görürsen izdüşüm alabilirsin. Ama dünya düz değil. Burada kafatası teoremi var. Kırıklar teoremi. Kırıklar teoreminde üçüncü kuşağa gitmesi lazım. Ne dedim ben biraz önce şeyde canlı yayında neydi o YouTube'da? Svalbard'ın üzerine sıçrar.
Hasan Dağı'nı sormuşlar hocam. Hasan Dağı.
Arkadaşlar onların dönemi gelmedi. Bak presesyonda yatış şöyle aslında. Hani ben böyle gösteriyorum ama presesyonda bize değil. Bizim volkanik hareketliliğimiz yok. Bizim volkanik hareketliliğimizin olma şansı yok. Çünkü bu presesyon bu tarafa doğru. Bu tarafa olaydı bizim yanardağlar patlardı. Yaklaşık olarak 6 ila 9 bin yıl sonra bizim yanardağlar patlar. Allah ömür verirse <laughs> görürüz onları 9 bin yıl içerisinde. Ama Etna patlıyor. Acaba hoca söylemiş miydi? Evet. Vezüv Oraya doğru gidecek. Santorini bir boşluk yarattı. Orada bir boşluk var. Demek ki ne demiştim? Buradan indi, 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 indi. Volkanik kuşak gereği ta oraya kadar gidecek. Yakında Hırvatistan, o eski parçalanmış Adriyatik içerisindeki Yugoslav tarafında bir deprem görürseniz sürpriz olmasın size. Hatta sayılır bir deprem. Hani hepinizin kulağına gelecek bir deprem. Mora Yarımadası'nda, Yunanistan'da. Bak bir tane daha göstereyim. Küçülteyim, kendimce göreyim bunu. Bu şey zaten şeyi göstermiştim portal olarak. Ne körfezi buranın adı? 1000 metrelerde. Yani neresi biliyor musun? Gökçeada'dan yukarıya Yunanistan'a doğru giden Metoikulutum ya da nasıl denir? Adriyatik'le birleşen Yunan adaları arasındaki bir alan. Yunanistan'ın merkezi Atina'ya çok yakın. Buralarda Selanik'e çok yakın. Thessaloniki'ye. Buralara çok yakın alan içerisinde ciddi depremler görebilirsiniz. Yani sıra buralara doğru geliyor. Ama Arjantin'in bize etkisini sorarsan bize değil. Tam arka tarafında. Burası ya, burada bir yer araman lazım. Biz haritalarda da sana yanlış gösteriyor. Arjantin'in depremin olduğu yer bu taraf, Arjantin'in kalın tarafı Güney Amerika Cumhuriyeti burası, Amerika buralarda bir yerde. Bak ona göre davran. Oradan devam et.
İstanbul'da tekrar deprem olur mu diye bugün de bayağı böyle soru geldi.
İstanbul'da deprem olmaz. Hiçbir zaman İstanbul'da deprem olmaz. Marmara Denizi'nde deprem olur. Ve sen çok korkarsın. 17 tane fay vardı. Biri kırıldı, 16 tane fay kaldı. Önümüzdeki 20 sene içerisinde 16 tane fay kırıldı. Demek ki yılda bir tane fay kırılma ihtimali var seni korkutan, korkutacak olan.
Kütahya Simav için son durum nedir demiş hocam.
Aylar öncesinden başladım söylemeye. Şimdi de söylüyorum. Katran Dağı ile Demirci arasında iki tane seçeneği var bu fayın. Gidiyorum oraya. Maden tarafında bir çöküntü grubunun içerisinde bu. Dediğim gibi iki tane fay vardı. Geçen gün gösterdim. Onlar ile aşağıya Simav, Gediz, Pazarlar, Şaphane, Demirci'ye kadar giden hat üzerinde, Göl Marmara'ya kadar giden hat üzerinde gerçekten depremler olur. Böyle ittiriyorlar seni. Bir de tokat atıyorlar ensene. Bastırıyorlar aşağıya. Bir de buradan çekiyorlar. Böyle bir coğrafya aynı Yedisu, Bingöl tarafı gibi tehlikeli bir yer. Sadece burası değil, illerin dağıtımı ve dağılımı biraz yanlış. Yani buraya Kütahya demek çok bana göre yanlış. Kütahya'ya çok uzak. Demirci, o da Manisa'ya çok uzak. İkisinin ortasında aslında bir il olmalıydı. Ama buraya yakın bir yer. Gediz'den ta yukarıya Savaştepe'ye kadar giden, İstanbul'a giden ana yolu oluşturanla Eskişehir'in altından, Kütahya'nın altından geçen ana hattın, dağlar arasından geçen hattın olduğu yer. Ciddi depremlerin olduğu yer. Dönemi geldi. 50'li yıllarda olmuş, 30'lu yıllarda olmuş, şimdi tekrar oluyor. Şeyi sana yollamıştım tekrardan, hatırlıyor musun? Kütahya'da ne olabilir? 7.2 ile 6.4 arasında büyük depremler olabilir. Bu kadar. Kütahya derken Kütahya'nın il merkezi değil, ilçelerinden bahsediyorum. Genel yapı.
Şiddetlerini İstanbul Marmara Denizi için tekrar sormuşlar hocam.
İstanbul'a yakın kanatta 6.2 ila 6.7 arasında olur. İstanbul'dan uzak Bursa tarafına, Balıkesir, Çanakkale tarafına geldiğinde 6.6 ila 7.4 arasında 9 tane deprem var. Önümüzdeki 20 yıl içerisinde bunlar gerçekleşecek. 2 yılda bir deprem olacak arkadaşlar. Üzgünüm.
Devam ediyorum. Gıda üzerine bir soru gelmiş hocam. Günlük yeme içmede nelere dikkat etmeliyiz?
Buraya gelmelisiniz.
Dışarıdaki her şeyin içine zehir atıyorlar.
Biz her gün güzel şeyler yiyoruz. Buraya gelmelisiniz. Ben dışarıdakileri bilmiyorum. Kendi üretmediklerimin nasıl üretildiğini bilmiyorum. Üzgünüm. Bu konuyla ilgili bir şey söyleme yetkim yok, yeteneğim yok ya da bilgim yok. Ama buraya gelirseniz bilirsiniz.
Siz gıdalara tarım ilacı kullanıyor musunuz hocam? Bu soru da gelecek bana.
Ne?
Tarım ilacı kullanıyor musunuz?
Evet, tarım ilacı kullanıyoruz. Korkunç zehirlerimiz var. Ceviz ağacının yeşil kabuğu, ısırgan otu, bazen semiz otunu da birleştiriyoruz. Çok tehlikelidir kendisi. Yumurta kabuklarını, patatesleri, bazen de cırcır böcekleriyle, affedersin o osuruk böceği diye geçen süneler var ya, onları falan birleştirip çok kimyasal zehirler üretiyoruz biz. Sen buraya geldin. Ne kullandın? Çok acayip zehirlerimiz var.
Elektrik kesintilerini tekrar sormuşlar hocam. Elektrik kesintileri ve bankalarla ilgili durum.
Vallahi 5 senedir net olarak bağıra bağıra son 20 yıldır eşe dosta anlata anlata aynı şeyleri söylüyorum. Siz yeni görüyorsunuz. Siz şöyle bir soruyu bana sormak yerine kendinize şunu sorun. Sizin bir tedbiriniz var mı? Ben anlattım bunları. Bunları ben hep söyledim. Hani gördüğüm şeyi bana anlatmanıza gerek yok. Ben şimdi sen gördüğün şeyi öngörmüştüm zaten.
Arkadaşlara Derin Mor dizisini tavsiye ederim arkadaşlar. Türk dizisi izleyin. Orada elektrik kesintilerini çok güzel anlatmış. Bir de Tarık Yıldızı hocam. Bu aralar çok Tarık Yıldızı sorusu geliyor. Yani yine herhalde bir şey oldu. Tarık Yıldızı muhabbeti var.
Gezegenler öyle kafasına göre gezip durmazlar. Sen dini inancın gereği öyle bir şeye inanıyorsan o senin bileceğin bir iş. Benim bir sıkıntım yok onunla ilgili. Ben sana sadece güneş füzyonları gereği biriktirdiği ağır metallerden cıvayı cıva hüzmesi olarak atar diye söylemiştim. Attığının görüntüsünü de göstermiştim. 2003 yılının nedense hep Mayıs ayında oluyor bunlar. O zaman dünyanın 50 katı kadar büyüklükte bir cıva kütlesini <coughs> dedi güneş ve attı. Bu Satürn ve Uranüs tarafına doğru gitti. Senin yakınından geçeydi zaten o presesyon <laughs> bayağı bir Tarık Yıldızı zannederek senin yakınından geçerdi. Öyle bir gezegen, başıboş bir dünya yok arkadaşlar. Sadece güneş çöpünü atacak yer aradığında bunu yapar. Öyle bir şey yok. Dinen inanıyorsan da Allah beni affetsin.
Yok zaten dinde dünyaya çarpacak falan diye bir şey yok hocam ya. <laughs> Onu millet uydurmuş. Bir de sosyal medyada tekrardan büyük bir deprem olacak İstanbul'da diye bir haber yayılmış. Bana bayağı gönderdiler. Astrologlar mı söylemiş? Kim nereden <laughs> çıkarmış?
Siz küçüktünüz, hatırlamazsınız. 99 depreminde bu kadar büyük cep telefonu, Instagram, YouTube, bilmem ne, çocukları uyutup hiçbir şey yoktu. Tamam mı? Basit bir geri zekalı internet hattımız vardı. 96 yılında Türkiye'ye girmiş. Cep telefonları falan o zamanlar başlamış. O zamanlar bile sosyal medya maymunları ve şerefsizleri vardı. Geçen gün bir tane soytarı, benim eşim işte bilmem ne köy belediyesinde AFAD daire bilmem nesinin başkanı da Görüntü öyle ama hani bilmem ne belediyesinin yanındaki AFAD kuruluşunun görüntüsü var. Ordu'dan kayıt geldi. Şöyle bir bilgi geldi. İşte 72 saat içerisinde ülke yıkılacak. Hepiniz bilmem ne yapın. Böyle şempanzelere, soytarılara, şarlatanlara ben bunu yapıyorsam bana da şarlatan kisvesiyle istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bak ben size ne dedim? Arkadaşlar, bu 6.2'lik deprem öncesinde dikkat edin dedim. Doğru mu? Ama benim etrafımda senin gibi olan arkadaşlarımız bunun ne olduğunu biliyorlar. Şimdi ben sana şurası nokta atışı zarar görecek diyebilir miyim? Kanunen diyemem. Ne olur gözünü seveyim. Yorma bizi. Hani hakikaten çok uğraşıyorum. Canımla uğraşıyorum, halkımla uğraşıyorum, köyümle uğraşıyorum, ailemle uğraşıyorum. Gerçekten yorucu oluyor. Yapmayın böyle şeyler gençler, kardeşler, güzel insanlar. Yapmayın böyle şeyler. Gerçekten hoş değil. Hayatınız elinizden gitmek üzere. Çocuklarınızın geleceği diye uğraşıyorsunuz. Bana buraya gelenler diyor ki hocam okul nerede, hastane nerede? Lan öteki tarafta zaten hastanenin, okulun göbeğinde olsan öleceksin. Bu bir inanç, bu bir itikat meselesi
Hocam fay hatları ve ley hatları arasında bir ilişki var mı demiş.
var. Bazen üst üste gelir, bazen paralel gelir, bazen de zıt gelir. Enerji hatları, ley hatları, fay hatlarının üzerinden geçer. Çünkü faylar enerjidir. Faylar insanı öldürmez, fay kötü bir şey değildir. Fay aslında insana çok çok büyük fayda sağlayan enerji alanlarıdır. Yalnız kör noktası olan bir önceki yayınımızda YouTube'da yaptığımız gibi Rusya'nın orta stepleri ya da depremlerin çok olduğu Ayasofya'nın bulunduğu bölge üzerinde İznik Konsülü'nün şapelinin yıkıldığı, denizin dibini boyladığı, gölün dibini boyladığı yerde bile ley hatları çok kuvvetli çizgiler oluşturabilirler. Enerjinin iyisi ya da kötüsü olmaz. Darth Vader'ı hatırla. <laughs> Enerji enerjidir. Rengi ölçülemez. Işıktır ölçebilen, ışıktır kontrol edilmeye müsait olan.
Gökkuşağı gibi bir renk skalası düşün. Farklılıklar bir sürü, hepsi birleştiğinde karanlık bir nokta. Hiçlik ve yokluk. Ne alırsan, ne verirsen, ne görürsen hepsi aslında sadelik. Ley hatlarında da, ley hatlarının bulunduğu yerlerde de çok önemli enerjiler vardır. Mesela ne kadar şanslı bir insan olursan ol yaratılıştan gelen, ne kadar başarılı, iyi niyetli, itikatlı bir insan olursan ol, evini ya da iş yerini kötü enerjilerin olduğu bir ley hattının üzerine kurmuşsan hayatın boyunca iki yakan bir araya gelmez. Coğrafya bir kaderdir, ley hatları da bir kaderdir. Çünkü öyle olunması gerektiği için o kadar çok insan var ki ve o kadar çok ley hattı ve fay hattı var ki buralarda herkesin deneyimlemesi gerekiyor. Hepiniz aslında görevlisiniz. Hepimiz aslında görevliyiz. Yalnız bizim ne olduğunu ana rahmine düştüğümüz 86. güne kadar canımızın verilmediği, nefsimizin iletilmediği haliyle değerlendirmemiz gerekir. Cenin oluşmuştur ama ruh daha işlememiştir. Onun gibi düşünmek gerekir. Kabz hali epey zor bir haldir. Ama bundan daha zoru teslimiyet halidir, kabul etmek halidir. Bunu dini olarak alman gerekmiyor. Sen bu dünyada yaşıyorsun. En boy, yükseklik ve zaman. Dört kavramın içerisinde hayattasın ve bu hayatta olduğun kavramın içerisinde öleceğini bilerek hala da hırs yapan tek canlısın. Bu kadar basit. Allah vardır yani herhalde hayırlısıyla her şeyi yerine koyacaktır. Ya da koymuştur da biz sadece seyrediyoruzdur. Görev budur. Hadi son soru olsun.
Tamamdır hocam. Bizi bekleyen tehlikelerin önem sırası nedir? Eksen kayması, güneş patlaması, depremler, volkanlar, savaşlar, görmediğimiz şey kalmadı falan. Yani biz bunların sırası nedir demiş hocam.
Şöyle, şimdi bazıları soruyor ya, ya bize mi denk geldi bu final falan diye. Hep de ben aynı örneği veriyorum. Efes'i gezmişsinizdir. 150 bin Efes sakinini Latinler bir gecede kestiler. Antik çağda 150 bin şimdiki 5-6 milyon insana denk gelir. Bir gecede kestiler. Onların kıyameti oradaydı. Yani yaşamı elinden alınanın nefesini gırtlağından alan insanın gırtlağının kesilmesi, Efes sokaklarının ta denize kadar kıpkırmızı olması acaba bir kıyamet midir? Kıyamettir. Neye göre, niçin görecesi var? Şimdi sen de bunu seyredeceksin. Ne kadar güzel bir dönem ki aslında öleceğini bilen bir canlı olarak ölmeden önce alelade bir yaşantı yerine büyük bir şeye şahit oluyorsun. Demek ki aslında senin ruhun için, yarış bedenin için ya da inançsızsan bu konularda oluşmuş iz düşümün için dünyada bir yüksek deneyimleme. Senin için öngörülmüş ya da sana denk gelmiş. Ama öleceğini biliyorsun ya, olaya buradan bakman lazım.
Hocam teşekkür ediyoruz. Yine kırmadınız geldiniz bu akşam, sorularımızı cevapladınız.
Evet. Carlo,
Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
kendine iyi bak, görüşürüz kardeşim.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hepinize teşekkürler katıldığınız için.